İnsanlık tarihinin gördüğü en büyük yıkım, en kanlı hesaplaşma. Milyonlarca hayatı söndüren, şehirleri haritadan silen, dünyayı baştan aşağı değiştiren bir felaket. İkinci Dünya Savaşı nasıl başladı, hangi güçler çarpıştı ve bu küresel yangın nasıl söndürüldü? Şimdi gelin bu devasa çatışmanın derinliklerine inelim. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından imzalanan antlaşmalar kalıcı barışı getiremedi. Özellikle Almanya'ya dayatılan ağır şartlar derin bir kırgınlık yarattı. Ekonomik buhran ve siyasi istikrarsızlık, intikam ateşiyle yanıp tutuşan aşırı ideolojilere zemin hazırladı. Bu ortamda Nasyonal Sosyalist Parti lideri Adolf Hitler Almanya'da iktidara yükseldi. Versailles Antlaşması'nı tanımadığını ilan etti. Ülkeyi hızla yeniden silahlandırdı ve yaşam alanı teorisiyle komşu topraklar üzerinde hak iddia etmeye başladı. Avrupa'nın büyük güçleri İngiltere ve Fransa başlangıçta bu tehdide yeterince sert karşılık vermedi. Yatıştırma politikası izlediler. Ancak Hitler'in iştahı kabarıyor, talepleri artıyordu. Çekoslovakya'nın ilhakı tehlikenin boyutunu gözler önüne serdi. Sonunda tüm gözler Polonya'ya çevrildi. Almanya, Polonya'dan toprak talebinde bulundu. Diplomatik çabalar sonuç vermedi. Dünya yeni bir savaşın eşiğindeydi. bir Eylül sabahı Alman orduları Polonya sınırını geçti. Bu saldırı İkinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşledi. Almanya'nın Yıldırım Savaşı taktiği modern savaşın hızını ve yıkıcılığını gösterdi. Tanklar ve uçaklar koordineli bir şekilde ilerliyordu. İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan etti. Ancak Polonya'ya yardım etmek için çok geç kalmışlardı. Sovyetler Birliği de doğudan Polonya'yı işgal etti. Ülke sadece haftalar içinde ikiye bölündü ve teslim oldu. Avrupa'da tuhaf savaş olarak adlandırılan bir sessizlik dönemi yaşandı. Ancak bu sessizlik fırtına öncesi sessizlikti. Hitler dikkatini batıya çevirmişti. bin dokuz yüz kırk baharında Almanya, Norveç ve Danimarka'yı işgal etti. Ardından Hollanda, Belçika ve Lüksemburg düştü. Fransa beklemediği bir hızla yenildi ve teslim oldu. İngiltere kıta Avrupa'sında tek başına kaldı. Hitler İngiltere'yi işgal etmeyi planladı ancak Britanya Savaşı'nda Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin direnişiyle karşılaştı. İngiltere bombalamalara rağmen pes etmedi. Savaş sadece Avrupa ile sınırlı kalmadı. Kuzey Afrika çöllerinde mihver ve müttefik kuvvetleri arasında çetin tank savaşları yaşandı. İtalya, Akdeniz'de üstünlük kurmaya çalışıyordu. Haziran bin dokuz yüz kırk birde Hitler en büyük hatasını yaptı. Sovyetler Birliği'ne saldırdı, Doğu cephesi açıldı. İnsanlık tarihinin en büyük ve en kanlı kara savaşı başladı. Milyonlarca asker ve sivil bu cephede hayatını kaybetti. Uzak Doğu'da ise Japonya Pasifik'te yayılıyordu. Çin'i işgal etmişti ve Güneydoğu Asya'da ilerliyordu. yedi Aralık bin dokuz yüz kırk birde Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'nin Pearl Harbor'daki deniz üssüne saldırdı.
Bu saldırı Amerika'yı savaşa soktu. Savaş artık gerçekten küreseldi. Doğu cephesinde Stalingrad kuşatması Alman ordusu için bir felakete dönüştü. Sovyetler büyük kayıplara rağmen şehri savundu ve Alman altıncı ordusu teslim oldu. Bu, Doğu cephesinde bir dönüm noktasıydı. Kuzey Afrika'da El Alamein Muharebesi'nde İngilizler, Alman ve İtalyan kuvvetlerini geri püskürttü. Müttefikler Kuzey Afrika'yı mihver güçlerinden temizledi. Pasifik'te Midway Muharebesi'nde Amerikan donanması, Japon donanmasına ağır bir darbe vurdu. Bu zafer Pasifik'teki güç dengesini değiştirdi ve Japonya'nın ilerleyişini durdurdu. Müttefikler İtalya'yı işgal etti ve Mussolini iktidardan düştü. Avrupa'da ikinci bir cephe açma hazırlıkları hızlandı. altı Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte D günü olarak bilinen Normandiya çıkarması gerçekleşti. yüz elli binden fazla müttefik askeri Fransa kıyılarına ayak bastı. Batı cephesi yeniden açıldı. Müttefikler yavaş ama kararlı adımlarla Almanya'ya doğru ilerlemeye başladı. İkinci Dünya Savaşı sadece cephelerde yaşanan bir çatışma değildi. Savaşın en karanlık yüzü sivillere yönelik sistematik şiddet ve soykırımdı. Nazi rejimi Yahudileri, Romanları, engellileri, eşcinselleri ve siyasi muhalifleri hedef aldı. Toplama ve imha kamplarında milyonlarca insan gaz odalarında katledildi, açlıktan veya hastalıktan öldü. Holocaust, insanlık tarihinin en utanç verici sayfalarından biri olarak kayıtlara geçti. Bu, endüstriyel ölçekte bir cinayetti. Şehirler yoğun bombardımanlara maruz kaldı. Londra, Berlin, Dresden, Tokyo gibi şehirler harabeye döndü. Milyonlarca sivil evlerini kaybetti veya hayatını yitirdi. Savaşın dehşeti cephe gerisindeki yaşamları da derinden etkiledi. Müttefik kuvvetler hem doğudan hem de batıdan Almanya'ya doğru ilerliyordu. Sovyet ordusu Berlin'e ulaştı. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Adolf Hitler sığınağında intihar etti. Almanya sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte koşulsuz teslim oldu. Avrupa'da savaş sona ermişti. Ancak Pasifik'te savaş devam ediyordu. Japonya teslim olmayı reddediyordu. Amerikan liderliği savaşı hızla bitirmek ve olası bir işgalin getireceği büyük kayıpları önlemek için radikal bir karar aldı. altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Amerika Birleşik Devletleri Hiroşima'ya atom bombası attı. Şehir yerle bir oldu, on binlerce insan anında hayatını kaybetti. Üç gün sonra dokuz Ağustos'ta Nagasaki'ye ikinci bir atom bombası atıldı. Yıkım ve can kaybı korkunçtu. Bu eşi benzeri görülmemiş saldırıların ardından Japonya teslim oldu. iki Eylül bin dokuz yüz kırk beşte U S S Missouri zırhlısında imzalanan antlaşma ile İkinci Dünya Savaşı resmen sona erdi.
İkinci Dünya Savaşı, dünya haritasını ve siyasi dengeleri kökten değiştirdi. Avrupa'nın geleneksel güçleri zayıfladı. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği iki süper güç olarak ortaya çıktı. Dünya iki kutuplu bir yapıya büründü. Almanya dört işgal bölgesine ayrıldı ve daha sonra Doğu ve Batı Almanya olarak ikiye bölündü. Japonya, Amerikan işgali altına girdi. Birleşmiş Milletler gelecekteki çatışmaları önlemek amacıyla kuruldu. Ancak savaşın bitişi kalıcı barışı getirmedi. A B D ve Sovyetler Birliği arasındaki ideolojik ve jeopolitik gerilim Soğuk Savaş dönemini başlattı. Dünya, nükleer silahlanma tehdidi altında yeni bir belirsizlik çağına girdi. İkinci Dünya Savaşı, insanlığın kendi kendine verebileceği zararın boyutunu gösteren acı bir dersti. Nefretin, hoşgörüsüzlüğün ve sınırsız gücün peşinden gitmenin nelere mal olabileceğini kanıtladı. Milyonlarca kurbanın anısı bu trajedinin asla unutulmaması gerektiğini haykırıyor. Savaşın getirdiği yıkım ve acı, barışın ve anlayışın ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Bu dersler bugün de geçerliliğini koruyor, unutulmamalılar. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla tarihi hikaye için bizimle kalın.